Melek, kızım neredesin?
Salondayım baba. Efendim?
Kız Sidikli. Ya senle uzun boylu muhabbet edemedik, içimde kaldı ha. Kulağını iyi aç dinle, bak bir şey söyleyeceğim.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok Coşkun.
Bak dinle. O Celal var ya Celal. Ha işte o senin öz babandır.
Ne dedin sen?
Duyacağını duydun kızım.
Doğru mu? Söylesene, Coşkun'un söylediği şey doğru mu? Kızın mıyım ben senin? Öz kızın.
Kızımsın ya.
Kızınım öyle mi? Niye? Niye sakladın bunu benden?
Saklamak zorundaydım Melek. Yavrum öyle gerekiyordu.
Bunlarla geçiştiremezsin beni. Söylesene, niye kandırdın?
Sen üzülme diye Melek.
Üzülme mi? Üzülme mi?
Sokaklarda büyüdüm ben. Coşkun'dan her gün dayak yedim. Aç kaldım. Bir parça ekmek için insanlara yalvardım. O zamanlar üzülmediğimi mi sanıyorsun?
Kızım.
Kızım öyle mi? Madem öyle niye yaşadım ben bunları? Niye sokaklardaydım ben? İnsan evladına bunları yaşatır mı?
Ben senin kızım olduğunu bilmiyordum ki. Sonradan öğrendim. O günden sonra da bir daha seni hiç bırakmadım ben.
Peki sen gerçek babamsan o adam kimdi? Yıllarca babam bildiğim o adam kimdi? Yanımda öldürülen, arkasından ağladığım o adam kimdi?
Baban değildi.
Kimdi peki, kimdi?
Annen seni alıp kaçtı. Ben senin kızım olduğunu bilmiyordum. O adamla seninle hiçbir alakası yok.
Niye söylemedin peki? Beni kurtardıktan sonra niye anlatmadın?
Diyemedim işte yavrum.
Susma, konuşsana! Söylesene! Ya dilini mi yuttun? Kızına söylesene açık açık her şeyi.
Baba ne oluyor?
Sen benim kahramanımdın. Bana yeni bir hayat vermiştin. Bana babalık yapmıştın. Ama bütün acıları yaşamamın sebebi senmişsin. Babamın yaşadığını öğrendiğim gün seni kaybettim.
Melek.
Efendim Melek, ne oldu?
Mert, neredeysen hemen gel. Konuşmamız lazım. Sana ihtiyacım var.
İyi misin sen? Ne oldu sana ya?
İyi değilim, gel işte.
Tamam geleyim gelmesine de. Tek başına dışarıda olman doğru değil şu an.
Doğru zaman yanlış zaman önemli değil Mert. Çabuk ol, bekliyorum.